Kardeşim nerede oturuyorsunuz? Sormak istiyorum izniniz olursa.
Ben Ankara'da Yeni Mahalle'de oturuyorum.
Ankara'nın neresi?
Yeni Mahalle.
Yeni Mahallenin neresi?
I would make fun of their dumb face.
No, no.
Çok kör ettiniz, hepiniz kör ettiniz. Hepiniz kör ettiniz be.
Susun sikerim bakın lan dalganıza.
Ölmem, ölmem. Bıçakladı. Helal lan. Bıçaklayacak lan.
Oğlum bak ver evinin adresini numarasını falan bir kamyon adamla geleceğim.
Kardeşim şimdi benim mahalleme geliyorsun, bir kapıyı çalıyorsun, ezberçim ediyorsun.
Sen komiksin
Şifre mi?
Espri.
Bak oğlum bir kamyon adamla gelirim var ya.
Gelsene.
Ne kadar komik.
Bak adım. Aa, Felix mal mısın sen?
Oğlum önden sen girdin ya.
Phoenix sen tam bir mal.
Tamam, malın önde gideni sensin, arkada gideni de benim.
Aptal, aptal İsmail.
Direksiyonla
Beyler şu İsmail'e.
Hangisi İsmail?
Ever Panda kardeşim söver misin? Sövsene.
İsmail.
Eğer küfür edersen çok kötü küfürlerin altında kalırsın kardeş.
Ayıp.
Phoenix senin götüne koyayım.
Şşş. Küfür yok. Küfür yok, çocuklar izliyor.
Hadi bak.
141 vurmuşum.
Last player standing.
Öldüm bu arada.
127 Reis 141.
Tamam lan sana sorduk mu?
Amına koyayım ya. Lan canlar 3 lan 3.
Konuşma lan.
Tut.
One enemy remaining.
İsmail.
Switching sides.
İsmail.
Amına yatırdım seni.
İsmail. İsmail.
Ne var Emoğlu?
Anam.
İsmail.
Ne oldu?
Senin uyuma vaktin gelmedi mi?
O bilir benim en iyi uyuma saatimi.
İsmail A'ya dön, A'ya.
Kanka annenin kız gözü ne?
İsmail dön dön dön.
Spike planted.
İsmail öyle girilir mi ya?
Bak sala sala.
İsmail öyle girilir mi ya?
Enemy remaining.
Abi yok ya vallahi biz Kaybediyoruz ya.
Aa, bitmiş.
Hiç mi?
Phoenix sen fazla konuşma lan.
Phoenix değil kanka o, Phoenix.
Bak bak Phoenix'e bak Phoenix'e mal mal. Bekliyorsun oyunu.
30 seconds left.
Bana koy değil mi vallahi gel.
Ne?
Oğlum bu çok agresif, ben bunu sikerim bak.
Giremeyecekler içeri, bak şimdi iyi izleyin. Bak bak. Ders veriyorum bunlara.
Ben İsmail'in açık adresini vereyim mi?
Verin verin ver ver.
Ankara, İskitler. 14 sokak, 14 1480.
Ulti atıyor.
One enemy remaining.
Herkes trolleyecek bir şey almam gerekiyor ama ne alabilirim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet. Kesinlikle. Aleykümselam kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Ha, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Rica ederim. Rica ederim. Ben de iyiyim. Sağ ol.
Ben de iyiyim beyler. Ben de iyiyim beyler.
Yandı o bu arada. Kanka öldün ya.
One enemy remaining.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım, hayırlı akşamlar. Nasılsın?
Selam dostum.
Hayırlı akşamlar. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim?
İnanılmaz derecede iyiyim.
Şimdi ben göreceğim seni iyi misin değil misin? Aman okudum seni. <laughs> Lalumiye.
Birimiz geçelim.
Ben geçerim. Tamam. B galiba, B galiba. B'deler, B'deler, B'deler.
Blocking sight. My ult's ready.
Helal.
Gel gel buraya gel gel. Adam sıkıştı. Ebenin amı. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediysen like atmayı ve kanala abone değilsen tabii ki abone olmayı unutma. Koş koş koş, sıkıştıralım, koş koş reis. Reis gir reis.
Alırsınız alırsınız.
30 seconds left.
Bas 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 bas.
Reis gir gir.
Spike planted.
Ne oldu? Neyi kaçırdım? Nerede?
Bak şimdi buraya attım, hop kaçtım. Ne koyayım, adam buraya geldi. Reis arkamda adam.
One enemy remaining.
Ne oynadım amına koyayım ya. Reyna yanındayım. Bekle bir dakika. Ay.
Phoenix burada.
One enemy remaining.
Oha, bu tek mi atıyor lan? Bak iyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Üçü de kör amına koyayım. Dur, küfür edecekler şimdi. Evet, Reyna kör. Bak alttan yazacak mı? Arkadan gelmiş, arkadan gelmiş, arkadan gelmiş. Arkada, arkanızda, arkanızda, bir de arkanızda. La oğlum ölüyorsunuz.
Last player standing.
Ay çok kötü sıkıştık.
Nasıl da getirdim ama sizi savaşın kaynağına? Yani A'dan
Allah senin sesini soluğunu Allah zararı versin.
Mal amına koyayım, ben kuracağım.
30 seconds left. Last player standing.
Bak şimdi oynuyorum, iyi izleyin. Bak iyi, iyi izleyin, izleyin. Tamam. 5 tane spy var, bir tanesini bile vuramadım. Geçmiş olsun. Evet, hepsi A'da.
Hepsi mid. Acil yardım canım yok.
Tamam, geldim geldim.
One enemy remaining. 30 seconds left.
Ortalığın var ya, anasını ağlattım be.
Arka var, arka var. Yok tamam tamam, bakma bakma. Sen git.
Niye sinirleniyorsun ya?
30 seconds left.
Begins.
Öldün oğlum, öldün.
Arka bomboş.
One enemy remaining. 10 seconds left.
Sağda saklanıyor Sage. GG.
Attackers win.
Biliyor musun? Sen az önce ne yaptın? Gelsene gelsene gel. Bir daha gel. Gel bir daha gel. Jet. Eğil eğil eğil. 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 Gel. Jet gel Jet gel. Aa.